Şerife'nin Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz sevgili hanımlar. Bugün dalgalı trabzanlar ismini verdiğim bayan baharlık örgülerinde kullanabileceğiniz gayet şık ve basit bir modelin yapımını birlikte göreceğiz. Model iki sıradan oluşan bir model. Ben orta kalınlıkta saten iple çalıştım modelimi. Her türlü kalınlıkta iple çalışabileceğiniz bir model. Burası da modelimin arka yüzü. Çok basit bir model. Detaylı anlatımlarımı takip etmek istiyorsanız şerifenin örgü dünyası nokta com adresini ziyaret etmeyi unutmayın. Yeterli uzunlukta zincirimi çektim ve son bitiş yerinden parmağımla tutuyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane daha zincir çekiyorum. Tuttuğum yerden sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beşinci zincire batıyorum. Yani toplamda on zincir olması lazım başlangıç kısmının. Bu şekilde bir tane yuva oluşturdum. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beşinci zincire batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beşinci zincire batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çekiyorum ve örgümü ters çeviriyorum. Tam orta kısmına zincirimin batıyorum ve sık iğne şeklinde ilmeğimi tutturuyorum. Bu şekilde bir tane yuva oluşuyor. Hemen başını doluyorum. Yanındaki ikinci deliğe ortasına batarak üçlü trabzan yapıyorum. Bu şekilde yedi tane üçlü trabzan yapıyorum boşluğa. üç, dört, beş, altı ve yedi. Hemen yanındaki deliğin tam orta kısmına batıyorum ve bir kere de topluyorum. Daha sonra beş tane zincir çekiyorum. Bir sonraki deliğin orta kısmındaki zincire batarak zincirimi tutturuyorum. Başını doluyorum ve bir sonraki şey zincirle oluşturduğum yuvaya batıyorum ve aynı şekilde yedi tane üçlü trabzan yapıyorum.
Facebook'ta takip etmek istiyorsanız Şerife'nin Örgü Dünyası sayfama girerek beğen butonuna basmayı unutmayın. YouTube kanalıma abone olarak günlük paylaştığım videolarımı izleyebilirsiniz. beş oldu. altı ve yedi tane üçlü trabzanımı yaptım. Hemen yanındaki yuvanın tam ortasındaki zincire batıyorum ve bir kere de topluyorum. üç tane zincir çekiyorum. Boşluğa şekilde rastgele batarak bir tane üçlü trabzan yapıyorum ve bitişimi bu şekilde sağlamış oluyorum. Başlangıcı da aynı şekilde bu şekilde başlamıştı. Şu anda örgüm bitti ve ikinci sırasına geçiyorum. Yani başlangıçta yaptığım sıraya geçiyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekip örgümü ters çeviriyorum. Başlangıç ördüğüm trabzanların olduğu yerden sayıyorum. bir, iki, şu başlangıcı saymıyorum. Şu zincirle battığım yerden sayıyorum. bir, iki, üçüncüye batıyorum. İlk baştan şu zincirde sayacak olursak bir, iki, üçüncüye batmış oldum. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. bir, iki, üçüncü trabzanımın tepesine battım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Bir sonraki deliğimin orta kısmına battım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Son girmiş olduğum zincirin oradan sayıyorum. bir, iki, üçüncü deliğe batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. bir, iki, üçüncü deliğe battım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Bir sonraki deliğin şu başlangıç kısmındaki gibi şu şekilde ortasına batmıyorum. Rastgele girerek tutturuyorum. Şöyle göstereyim. Burası da bir üst sıra. Tekrar şimdi devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çektim. Örgümü tekrar ters çevirdim. Hemen ilk deliğin ortasındaki zincire batıyorum ve bir tane yuva oluşturuyorum. Bir sonraki deliğe batarak yedi tane üçlü trabzan yapıyorum.
Burada hızlanmak istiyorum. dört, beş, altı ve yedi tane. Şu anda ilk modelimin aynısını devam ediyorum. Yani ilk oluşturduğum modelin aynısı devam ediyor. Bir sonraki deliğin tam ortasındaki zincire batıyorum ve bir kere de topluyorum. beş tane zincir çekiyorum. Bir sonraki deliğin tam orta kısmına batarak bir tane yuva oluşturuyorum. Ve başını doluyorum. Bir sonraki deliğe batarak yedi tane üçlü trabzan oluşturuyorum. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi tane. Bir sonraki zincirimin orta kısmına batıyorum ve trabzanlarımı tutturuyorum. üç tane zincir çekiyorum. Boşluğa girerek bir tane daha üçlü trabzan yapıyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde devam eden giden bir örgü. Çok basit bir model. Yapmayı için herkese kolay gelsin. Sevgiyle kalın, örgüyle kalın.